Nasıl sözde cemaat adı altında devlet içinde bir paralel yapı oluşturmak isteyenlere dünyayı dar ediyorsak, özerklik adı altında, öz yönetim adı altında devlet içinde devlet kurmaya çalışanların da dünyayı başlarına yıkarız. Bunun böyle bilinmesi lazım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde özerklik talepleri vardı. Bu talebi gündeme getiren P K K ve H D P'ye sert sözlerle yüklendi.
Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet derken meseleyi bölünme, parçalanma edebiyatıyla ele alanlar, açık söylüyorum, kesinlikle art niyetlidir. Hatta bölücünün başta gidenidir, bunu böyle biliniz.
Erdoğan yeni anayasa ve başkanlık sistemi çalışmalarına başkentten start verdi. Milli anayasa vurgusu yaptı, başkanlık sistemi için milleti işaret etti.
Yarım kalan işi tamamlamaktır. Yani başkanlık sistemine geçmektir. Benim teklifim kararın milletimize bırakılmasıdır. Hem parlamento bu noktada bir karar vermelidir ama parlamentonun kararı arkasından da millete gidilmelidir. Ve nihai kararı vekiller değil, asil olan millet vermelidir.
Cumhurbaşkanı Ankara'da üç yüzün üzerinde sivil toplum kuruluşunun katılımıyla oluşan yeni anayasa platformunun toplantısında kürsüdeydi.
Biz parlamenter sistemin ülkemizde miadını doldurduğuna inanıyoruz. Başkanlık sistemi Tayyip Erdoğan'ın kişisel meselesi değildir. Bunu böyle bilelim.
Erdoğan parlamenter sistemin çarpıklıklarına dikkat çekti.
Mevcut sistemimiz bir anormallik halidir. Hadi bugün biz aynı siyasi gelenekten gelen, uzun yıllar mesai arkadaşlığı yapmış Cumhurbaşkanı ve Başbakan olarak uyum içinde çalışıyoruz. Ama aynı siyasi gelenekten gelmemiş bir cumhurbaşkanıyla da ben çalıştım. Ne getirdiğini ne götürdüğünü biliyorum ya. Damdan düştüm.
Cumhurbaşkanı iki bin on dörtte yapılan ve ilk kez halkın oy kullandığı Cumhurbaşkanlığı seçiminin başkanlık sistemine geçiş için bir avantaj olduğunu söyledi.
Sandıktan çıkan Cumhurbaşkanının bir kenarda oturmasını bekleyen bu milleti tanımıyor, siyaseti de bilmiyor demektir. İşin aslı budur. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'nın seçim sistemi konusunda geriye gidişi kesinlikle söz konusu olamaz.
Erdoğan, iki bin on bir yılında toplanan altmış maddede uzlaşıldıktan sonra ise dağılan Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun çalışmalarını da hatırlattı, muhalefeti eleştirdi.
Millet hazır da ben elitim diye geçinenler, siyasetçiler buna tam hazır değil. Sıkıntı burada. Kimin dürüst olduğunu, kimin akşam başka, sabah başka olduğunu öğrenmek bakımından aslında bu altmış maddelik o çalışma çok önemli bir ispattır.